Allah yoluna girdiğin için, bu Allah yoluna geldiğin ve kendini geliştirdiğin için bazı düşmanlar elde edeceksin. Kim varsa Allah yoluna giren düşmanlar elde eder. Onun düşmanları olur. Kendini buna hazır tutacaksın. Dünyada en çok düşman olan kişi kimdir? Muhammed Aleyhisselam'dır. Dünyada en çok seven olan kişi kim? Yine Muhammed Aleyhisselam. Niye Allah'ın peygamberi, ahlak numunesi bu kadar güzel bir insan? altı milyar, yedi milyar insan düşman Muhammed Aleyhisselam'a. Küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar. Niye düşman? Allah yoluna girdin mi düşmanları bekle. Şeytan yolundaysan herkesle iyi geçinirsin. Hele münafıklığın varsa dünyada seni sevmeyen adam yoktur. Kim varsa herkes onu seviyor, o adamda problem var. Kendisini çek etsin. Sen İslam'ı layıkıyla yaşayan bir adamsan bu dünyada seni sevmeyen, sana buğz eden, düşman olan birileri olacak. Buna alışacaksın kardeşim. Hele, hele hele insanları İslam'a sevk eden, İslam'a davet eden ve binlerce insanın kurtuluşuna vesile olan biriysen düşman sayın, sayın çok fazla katlanır. Çok fazla katlanır. En çok kimlerle uğraşıyorlar bu ülkede? Ehli sünnet hocalarla. Kasetler, masetler, bombalar, kumpaslar. O video çekiyor, bu ses kaydı atıyor, bilmem ne yapıyor. Şantaj, montaj işleri. FETÖ, DAEŞ. Şantajda, montajda bunlar birinci sınıftır, en üstündür. En çok bunlar bu konuda uzmandır. Niye uğraşıyorlar? Çünkü etkili adamlar. Etkili adamlar hayat kurtardığı için bu adamları halkın nazarında çöp etmeleri gerekiyor. İtibarını bitirmeleri gerekiyor. İtibar cellatlığı yapmaları gerekiyor. Eskiden sistem nasıldı? Bir adamı sevmedikleri zaman hemen öldürürlerdi. Ama öldürdükleri adamlar kahraman olduğu için bu sistemi değiştirdiler. Şimdi şantaj, montaj, kaset olayları. Kasetlerle o adamı bitirmek için haklarında bin tane plan yapıyorlar, proje yapıyorlar. Allah'ın yoluna hizmet ediyorsan başına her türlü şey gelebilir. Sen umursamayacaksın. Birkaç düşman kazanmadan Allah'ın dostu olamazsın. Şems-i Tebrizi'nin sözünü hatırlayın. Ne zaman ki düşmanlarım çoğaldı, anladım ki ben doğru yoldayım. Düşmanların azalıyor. Düşmanların da seni çok fazla sevmeye başlıyor. Kalbini kontrol et. Taviz veriyorsun demek ki. Dinden taviz veriyorsun. Münafıklık göstergesi. Bir orada bir burada. Onların yanına gidince onlar gibi, bunların yanına gelince bunlar gibi. Sana ne yaparlarsa yapsınlar Allah'ın yolunda Allah'ın davasını anlatmaktan vazgeçmeyeceksin. Şantaj, montaj bilmem ne. Ne yaparsa yapsın. Yol Allah yolu. Rehber Muhammed Aleyhisselam. Sen mi beni alıkoyacaksın Allah yolundan? Bu kadar insanın hayatının kurtulmasına vesile olmuş iken sen mi beni caydıracaksın? Sen mi beni, sen mi beni bozacaksın? on beş Temmuz gecesi bir mesaj aldım. İki tane ayrı insandan. Bir bayan, bir erkek. FETÖ'cü. Mesaj şöyleydi. Şimdi mutlu musun?
Saat dokuz ya da on gibi darbe yeni başlamış. O kadar eminler ki kendilerinden, FETÖ'ye bizim reddiyeler üç beş sene önce başlamıştı. Diyalog meselelerinden dolayı. Kur'an'daki Yahudi Hristiyanlar hakkındaki ayetlerin hepsini inkar ettiler. Onlar da bizim kardeşimizdir, cennete girecektir dediler. Oradan reddiyeler başlayınca bunlar da bizi takip ediyormuş. O akşam darbe başlayınca tak bize iki tane mesaj geldi. Saat on ya da on bir gibi. Şimdi mutlu musun? Bekle, geliyoruz. Ne demek bu? Başarılı olsaydı kafalar gidecekti. Şimdi Mısır'da ne yaptılar? dokuz tane genci öldürdüler. Neymiş? Terör faaliyeti yapıyoruz biz. İtiraf almışlar ağızlarında. Çocuk bir çıkarttı gömleğini. Her tarafa elektrik. Bize verilen elektriği diyor, Mısır yirmi sene boyunca kullanır diyor bize verilen elektriği. Sen bana sabaha kadar elektrik verdikten sonra ağzımdan istediğin itirafı alabilirsin. on beş Temmuz olsa ne olacaktı? Aynısı bizim de başımıza gelecekti. Vatanı işgal etmişler. Hemen şimdi halkın itibar ettiği kafa adamlar kimler? Din adamları, hocalar, alimler. Hemen bunları toplamaya başlıyoruz. Toplayacaklar. İşkencelerle itiraflar. Hemen kaset, şantaj, montaj, görüntü, video, ses kaydı, şu bu. Adamın bir kere önce itibarını bitirecekler. Peşinden de öldürecekler. İdam. Dünyanın hiçbir Avrupa ülkesinde idam kanuni değil. Mısır'da adam dünyanın gözü önünde dokuz kişi öldürdü. Avrupalılardan çıt yok. Çünkü Müslüman öldürüyor. İstediğin kadar öldürebilirsin, soykırım yapabilirsin. Problem yok. Dinine sahip çık. Vatanına sahip çık. Yarın öbür gün bir daha on beş Temmuz, yirmi beş Temmuz, kırk beş Temmuz gelirse sokakta ol. Bu vatan bir tane, başka vatan yok. Bak Suriyeliler kaybetti. Iraklılar kaybetti. bir milyon Iraklıyı katlettiler, öldürdüler. üç yüz bin kadına tecavüz ettiler. Aynısı senin de ülkende olacaktı. Allah bize acıdı. Milletin kalbine bir, bir ölüm iştahı verdi. Allah yolunda ölmek için çıkıyoruz dediler. Sokağa çıktılar. Ve vatanı kurtardılar elhamdülillah. Elhamdülillah. Vehhabi'nin bir tanesi de şöyle mesaj attı. Bu da bir iki sene önce. Sakın Vehhabi Selefi, Vehhabi Selefi deme. Kasetini çıkartırız senin de. Mesaj gönderiyor. Senin de kasetini çıkartırız. İki tane kadınla birlikte. Dikkat et, bir tane de değil, iki tane. Ben ne dedim? İki tane olmaz, dört tane çıkartacaksın. Dört tane, ben Arnavut'um ben. Dört tane çıkartacaksın. Sen beni şantajla montajla mı durduracaksın ya? Sabaha kadar çıkart. Ne olur? Allah'ın dinini kafamızı da kopartsan, bizim susabilmemiz için sadece bizi öldürmeniz lazımdır.
FETÖ'cülere saat on iki buçuk, bir gibi falan bir baktım ya dedim şu FETÖ'cüler nerede? Biz yavaş yavaş hakim olmaya başladık. Bir baktım hesapları kapatmışlar. Hep sıfır. Hepsi kaçmış. Hocalarına küfretmeye başlıyorlar. Onun Allah belasını versin bilmem ne oğlum sen o bizim Mehdi'miz diyordun, o bizim İsa'mız diyordun, bilmem ne diyordun. Boyuna bize havacıva yapıyordun. Ne oldu şimdi lanet okuyorsun? Rüzgar nereye doğru eserse oraya doğru. Allahü Teala münafık gönüllerden etmesin bizi. Amin. Küçük bir dünya menfaatine dinini satanlardan etmesin. Amin ya mu'in.